Merhaba arkadaşlar. Bir süredir video yüklemiyordum. Dedim bir video çekeyim. Çünkü bu sıralar havalar baya kötü gidiyor. Gördüğünüz gibi baya bir kapalı bir hava var. O yüzden dediğim gibi güzel bir hava olunca keyfe gelip video çekiyorum herhalde. Şöyle en azından biraz bahsedeyim neler yaptığımı bu süre zarfında. Bizim biliyorsunuz üç tane Sussex'imiz vardı. Bir tanesi gurk yatmaya çalışıyordu. Onu soğuttuk bu tarafa ata ata. Lakin diğer bir Sussex bu sefer gurka yattı. Ne yapalım ne yapalım derken biliyorsunuz bizim ördeklerimiz de var. Onların yumurtasını makineye atacaktım. Sonradan işte biriktiriyordum. Bizim tavuğumuz da gurka yatınca altına koyduk. Onu da şu tarafa aldım. Şuradaki I B S ile yaptım kümese koydum. Birazdan onu da gösteririm. Onun altına koyduk. Dün eee, şimdi bana bir mesaj geldi. Dedi ki eee, işte yarın için sekiz saat elektrik kesintisi olacak. Benim biliyorsunuz makinede yumurtalarım vardı. Çıkım sürecine geçeceklerdi onlar. Normalde bu sabah çıkım sürecine geçecekti. Tabii ne yaptık? sekiz saat elektrik kesintisi baya bir problem yaşatacağı için ben dün makineyi aldım. Kayınvalidenin evine götürdüm. Orada kesinti olmayacak. Oraya bıraktım. Çıkıma da aldım. üç gün içerisinde zaten çıkım tamamlanmış olacak. Muhtemelen cuma ya da cumartesi günü tekrar bir video çekerim. Oraya gideceğiz. Yeni civcivlerimizi gösteririm. Onun dışında sevkiyatlarımız oldu. Bazı arkadaşların talepleri vardı. İşte biliyorsunuz daha önceki çıkımdaki çivci, civcivlerden bir kısmını bir arkadaşımız talep etti. Ona sahiplendirdik. Onun yanı sıra birkaç arkadaşımız yumurta istemişti. Onları yardımcı olduk. Gençlerimizi bir gösterelim bakalım. Biraz da bunlardan bahsedelim. Şimdi şöyle, e, <laughs> bu gençlerimiz yumurta almış. Yumurtalarını alalım. Dur bakayım.
Evet. Kızım dur dur, hayır hayır hayır, çek çek. Hayır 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 hayır, yumurtayı vurma lan. Şşş, dur, hayır. Dur. Yumurtaya sakın ha vurup kırayım da bir şey yapayım deme. Aman ha. Bir de senin başıma çıkma. Folluk var burada ama yere yapıyorlar işte bunlar da. Gelelim bu gençlerimize. Ne yapıyorsunuz lan gençler? He? Bu erkek biraz abis, asabileşti bugünlerde. Bunlar da yumurta yapmış. Onlar da şuradan bir delik açmıştım. Oradan alayım. Evet. Gördüğünüz gibi bunlar da yapmış. Sarı kızımız oturuyor. O da yapacak inşallah. Diğeri yapmış. Gördüğünüz gibi. Yani otomatik folluk koydum ama kızımız bir ya da iki kere içine girip yaptı. Hmm, halen o köşeye öyle yere yapıyor. Burada kaç tane yumurtamız varmış? Bir tane de burada var. Durun bakayım. Siz yaptığınız bir şey. Ha, sizin sabah bir tane yapmıştınız. Aldık. Şu ana kadar beş tane beş tane fiz, gümüş fizan, bir tane altın fizan, bir tane portakal fizan yumurtamız var şimdilik. Burada var mı? Burada yok. Tamam. Burası böyle. Kızlar çıkın bakalım dışarı. Durun bakalım. Evet. Bakalım bizim gençler yapmış mı? Yapmışlar. Bakalım kaç tane yapmışlar. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yapmışlar. Birisi gurka yattı zaten. Bir tanesinde ayağında sorun var. Biraz küskün. Hemen düşürüyordum az daha. Bunu da yeni yapmışlar herhalde. Şu sahteyi şöyle koyayım. Bunları kabımız nerede bizim bakalım bir.
Bakın. Şuradaki kızımız da yumurta yapacak. Sancısı var herhalde. Nasıl yapalım? Şurada bir tane kutu var, ona koyalım da yumurta kutularını getirmemişim ben. Şimdilik şuna koyalım. Çekil bakayım kızım. Çekil. Ay, ay. Hava çok soğuk. Evet. Şöyle şuraya dizelim onları. Çık bakalım kızım. Bunları da böyle koyalım. Hı. Sen hep gir buraya. Sen hep gir buraya. Çık çık. Dışarı. Hadi. Bir diğer tarafa geçelim. Civcivlerimize bakalım. Önce bir grup tavuğumuza bakalım. Yatıyor mu? Pamuk kızım, ne yapıyorsun sen burada? Oh. Evet. Kızımız yatıyor. Gözüküyor mu acaba? Gözükmüyor. Şöyle açalım. Bakın kızımız burada yatıyor. Yemi suyu var. yirmi sekiz gün yatacak. Bakalım. Ördek yumurtası olduğu için yirmi sekiz günde çıkıyor. Dur kızım. Dur. Dur kızım dur. Evet, açalım bakalım. Bizim gençler ne yapıyor görelim. Kuzucuklar. Evet, gördüğünüz gibi hepsi maşallah büyümeye devam ediyorlar. Şunun güzelliğine bak. Korkma korkma, bir şey yapmıyorum lan. Gel gel, seveceğim seni. Gel. Gel bakayım. Heh.
Aman aman. Sanki bir şey yapacaksın ha. Alın bakalım yiyin. Cazgırlar sizi. Gel bakayım gel gel. Ya bir şey yapmıyorum. Bir şey yapmıyorum gel. Ben de sultanı alırım. Sultanı severim. Al. Gel bakalım sultan. Sultan. Güzellik. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi havalar keyifsiz olunca ben de pek video çekesim gelmiyor. Durum böyle. Şimdilik gidelim yumurtalarımızı alalım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de beğeni butonuna basarsanız çok severim.